Şu kainatın tılsımı muğlakını açan, ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsımın müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür ile Rezzak'ından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim ve değerli revnaktır bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nuru kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker meydanı harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor ve gözü önünde bir dorağacı dikilmiş bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var. Nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah nurani bir zat peyda gelir. Ona der: Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o darağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu Gül-ü Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Daha doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti. Doğru olduğunu tasdik etti. Evet, ben yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim. Pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi dessas ayyaş aldatıcı bir adam çok zinetler, süslü suretler, fanteziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu, ona dedi: Hey arkadaş, gel gel beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım, şu hoş şarkıları dinleyelim, şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual: Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap: Bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi, hazır keyfimizi bozmayalım.
Ha, şu ellerindeki nedir? Bir ilaç. Aç şunu, sağlamsın, neyin var, alkış zamanıdır. Ha, şu beş nişanlı kağıt nedir? Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt onları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desise ile onu iknaya çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden rad gibi bir ses gelir. Der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp sağ ve solumdaki yaraları defedip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan haydi yap, göster, görelim. Sonra de gel keyfedelim. Yoksa sus hey sersem. Ta Hızır gibi bu zatı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o biçare asker ise sensin ve insandır ve o arslan ise eceldir ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müziç ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sahavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer. Bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insana mümini zindanı dünyadan bostanı cinanı huzuru Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve darağacı olan müruru zaman o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizatı nakşını, havarıkı kudretini, tecelliyatı rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren ayinelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Evet, o iki ilaç ise bir sabır ile tevekküldür. Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet. Emri kün feyekün Malik bir sultanı cihana acz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervanesi olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında deyip imtihanı kalp ile Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, Arife billah aczden mehafetullah'tan telezzül eder. Evet, hafta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczımı zaafımı anlayıp validemin tatlı tokadından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lemai tecelli rahmettir. Onun içindir ki kamil insanlar aczde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar. Aczi ve havfı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet. Bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevvad-ı Kerim'in misafirine fakr-ı ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakr-ı ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezyidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahretmiştirler. Sakın yanlış anlama, Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir. Ve o bile senet ise başta zaman olarak edai feraiz ve terki kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zat-ı zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın envamirine imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim, beş vakit namazı kılmak, yedi kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faydası ne kadar çok, mühim ve büyük olduğunu aklın varsa, bozulmamış ise anlarsın. Ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve odama dersin. Eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim.
Yoksa sus, kainat mescid-i kebirinde Kur'an kainatı okuyor, onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu vird-i zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup haktan gelip hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmetini neşreden odur.